İstanbul'a gibi. Kardeşler, yüz binlerce cihadanın kanı bağısına kazanılan meşrutiyetimizi mahvedir. Yerine yine istibdadı ikame etmek üzere İstanbul'da Körensin Yıldız Burcu'nda ikamet eden baykuş, insan kanı emmekten öksüz yetimlere gölyesi sürmekten mütelezzi olan Hamid 600 senelik muhteşem, muzaffer bir milletin tarihini, ecdadının namusunu lekeleyen o insan kıyafetindeki canavar, İstanbul'da avcı taburlarını ifal ettirmiş, para mukabilinde namuslarını satan o alçaklar da, muti askerleri cebren ve tavan isyanlarla ettirmişler. Orada ne kadar hamiyetli kardeşler, ne kadar genç mekkepli zabitler varsa, cümleti birer sureti feciyada, şehit ediliyorlar. İşte bu şühedanın içinde Asar Tevfik Zıhlısı Kapıdanı Ali Kabul Bey de var. İstanbul'un erbab namusu pencerelerden bile bakmaya cesaret edemiyorlar. Makar hilafet kan ağlıyor. Payitaht bizden, ordudan imdat bekliyor. Vatan gidiyor, millet mahvoluyor. Ne duruyoruz? Bizde cesaret, bizde hamiyet yok mu? İşte ben tekbir serbetimi, ordunun masaribi iddiayesine, hayatımı, hayatımı da vatanı feda ediyorum hürriyetin ihtisali için benimle beraber İstanbul'a gidecek ikinizde kaç kahraman var? Paşa, kumandan hepimiz gideceğiz. Cümlemiz sana pirev olacağız. Kanımızın kan damlasını vatanın meşrutiyetin ihtisali için dökmekten, bu uğurdan güle güle can bilmekten, istinab içimizde bir kişi yoktur. Hepimiz Hazır, emrinize muntazırız. Öyleyse ordu marşını çalarak... Ayy! <laughs> What is that, Lepter?